Vazgeçmeniz gerekirken vazgeçemediğiniz bir konu oldu mu hiç? Eminim hepimiz hayatımızın belli dönemlerinde bu durumu yaşamışızdır. E, belli bir emek verdiğimiz için zamanımızı, paramızı, duygumuzu o şeye kanalize ettiğimiz için o şey bize artık zarar vermeye de başlasa o işten, e, o duygudan, o kişiden vazgeçememe hali Concorde sendromu olarak geçiyor. E, bu sendroma Concorde isminin verilmesi bin dokuz yüz ellili yıllara dayanıyor. İkinci Dünya Savaşı sonrasında İngiltere ve Fransa arasında hızlı bir uçak e, üretebilmek için bir işbirliği yapılıyor ve Concorde uçakları yapılıyor. E, bu süreçte bu uçaklar defalarca kere e, kötü uçuş deneyimleri yaşamasına rağmen bu uçaklara emek veren bir avuç insan bu uçaklardan vazgeçmek istemiyor ve daha fazla para harcamaya devam ediyor. otuz yıllık bir serüvende toplam on altı tane uçak üretiliyor ve sonucunda kötü kazalar yaşanıyor ve bu uçaklardan vazgeçiliyor. Bu yüzden de bu, e, kötü durumdan vazgeçememe haline Concorde sendromu deniliyor. E, günümüzde hepimiz ilişkilerimizde bunu yaşıyoruz. Hani emek verdim, zaman harcadım diyerek ilişkimizden dönemiyoruz. Halbuki Dostoyevski'nin de dediği gibi yanlış bir trene binildiğinde ilk istasyonda dönmeyi bilmek gerek. Çünkü mesafe arttıkça dönüş maliyetleri de artacaktır.